Jesse, okul için yazdığım şiiri kontrol eder misin?
Elbette, adı nedir?
Mahsur kalmak. Times Meydanı'nın semalarında geçirdiğim korkunç gece.
Bu şiir mi, polis raporu mu? Beni kovdurmayacak bir şey yazamaz mısın?
Hey, İlham ne derse onu yapıyorum.
Teşekkür ederim. Sonunda birileri Fransız tostumu sevdi.
Hayır, Austin Moon buraya doğru geliyor. <laughs>
Adresimizi nasıl aldı?
Ona mesajla yollamış olabilirim. 5 ya da 600 kez.
Dikkatli ol. Kimse şişman parmaklı bir hayrandan hoşlanmaz.
Pekala, dairede başka bir müzisyen olmasa güzel olur. <laughs>
Peki ilk kim?
Ben.
Aslına bakarsan Luke senin tişörtlerinden birinde uyuyor.
Ne?
Vay canına. Austin benim için geri geldi.
Aslında ayakkabım için geldim. Dışarısı buz gibi ve ayağım dondu.
Oh, ayak parmaklarından biri donup düşerse talibim. Önce benim.
New Yorkluların tuhaf olduğunu söylemiştim.
<laughs> En azından o bir hayran.
Bir yamyam da olabilir.
Üzgünüm. Aslında o zararsız biri.
Öyleyse Austin neden nefes alamıyor?
Emma bırak. Hadi.
Pekala. Sahip olmadığımız otel odamıza geri dönüyoruz.
Belki birbirine yakın 4 bank bulabiliriz. Ne dersin?
Ve bizi ısıtacak yalnız güvercinler.
Bekleyin. Kalacak bir yere ihtiyacınız varsa burada bol bol yerimiz var. Ve sizi özel jetimizle evinize bırakabiliriz.
Sanki peşinden sarışın bir Bill Gates geliyor gibi.
Gerçekten çok naziksiniz çocuklar. Sizin için ne yapabiliriz?
<laughs> Sana söyledi ya. Ayak parmaklarından birini ver.
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Emma, sürekli olarak yabancıları bizimle kalmalarını ve sonra onları bırakmayacağını söyleyemezsin.
Onlara yardım edersek Austin senin şarkılarından birini söyleyebilir ve sen çok ünlü olabilirsin.
Merhaba canavarlar. Yatak odaları yukarıda, spa aşağıda ve uşağımız zevkle istediğiniz şeyleri hazırlayacaktır.
Hayır, yapamam. Gidin buradan. Daha fazla çocuk istemiyorum.
Austin, az önce en sevdiğim filmi sipariş ettim. Ulysses S. Grant, Zombi Avcısı.
En sevdiğim filmi nereden bildin?
Senin hakkında her şeyi biliyorum. En sevdiğin renk turuncu, en sevdiğin yemek pankek, en sevdiğin keseli hayvan wallaby.
Sevdiğin keseli hayvan mı var?
<laughs> Senin yok mu?
Bayan Kipling, film başlamak üzere. Gel yanıma otur ve telefonunu titreşime aldığından emin ol.
Hey, sanırım beni sevdi.
Çok tuhaf. Ne zaman film izlesek yanında otururdu. Ne yani? Burada oturma çetelesi falan mı tutuyoruz sanıyorsunuz siz?
Sahi mi? Keşke daha uzun ve başka bir tür olsaydın. <laughs>
Bir de New Yorklulara tuhaf derler.
Hey, şiir ödevim vardı, bitirdin mi?
Evet, hayali arkadaşlarla ilgili.
Ah harika. Bu arada ben Austin'e hangi şarkıyı göstereceğim konusunda kararsızım. Bu bana en çok hangi çocuğumu sevdiğimi sormaya benziyor.
Ben işini kolaylaştırabilirim. Sevimliyim, tatlıyım ve elimde sivri bir boya kalemi var.
Ve kazanan kişi belli oldu.
Eğer hayran kitleni büyütmek istiyorsan çekiciliğini kullanıp makul düzeyde bir alçak gönüllülük sergilemelisin, tamam mı? Biz buna çekicilik mütevazilik oranı diyoruz. Trish, not alıyor musun?
Tabii ki. <laughs> Kendini tutma Hans. Sen gerçekten de... Aa, tüm bunları çatı katına çıkarmayı unutma.